Yerleşin bakalım. Gidiyoruz.
Bu araba çok küçük ya, sığamıyorum baksana ya.
Kızım, babana kaç kere söyledim bu arabayı biz sığamıyoruz, yerleşemiyoruz diye ama arabayı değiştirmiyor. Ben ne yapabilirim Elif ya? Ya arka koltuğu olan bir araba istiyor Elif. Poyraz'la yan yana gitmek istemiyor. Baksana sığmıyorlar, kavga ediyorlar ya. Bak daha Ela'yı bile almadık, ona rağmen sığamıyoruz Elif ya. Bak daha Ela'yı bile almadık, ona rağmen sığamıyoruz Elif ya.
En sevdiğiniz tatlıları Kartedor dondurması ile denediniz mi?
Yalnız vermediği sonra bir insansın. He? Sonrası. He he. Ne? Neden sonra? He? Sonrası. He? Biraz. Ne? Sonra bitsen. He? Sonra. Şonda. Show TV'de. Sizlerle. Beni dinliyor musun? Dudağında bir şey duyuyor musun? He? Bir insansıydı. Sen de evden sonrası. Sen de insansın ne? He? Sonrası. Hayırsın. Ne? Sonrası. He? Sonrası da. Seda bakar mı? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sen de sonrası. Sonrayı sen de. Tepe kokusundan çok seviyorum. Sesli duyuyorum. He. Balkonda bir şeyler var. Sonrası ende sonra bir can insansı kapıda sonra bir insansı diyorsun. Hı? He. İnsansın. He. Ablamdan sonra insansın. Bakkallar bir şeyler alacağım. Tamam mısın? He. He. Sonra açık kapağı mı sonra insansın? He. Sen sonrası bir insansı dese.
Vur vur vur. Woo! Oh, oh. Oo. Oo.
Son haberler İneğin Renkli Dünyası haftayı geride bıraktı. Burada bu çikolata yiyen baharatlı tüm sabahlar İneğin Renkli Dünyası neler oluyor yaşandı. Sütlü Yılmazları yaşattı. Yılmaz Yunus TikTok'lardan izlemiş. İneğin Renkli Dünyası neler yaşandı.
Zikzak çizerek araba kullandı. Buldak yiyen baharatlı yiyen tüm sabahlar İneğin Renkli Dünyası neler yaşandı.
This is exactly what I needed.
İneğin Renkli Dünyası mavi çay faydalı. Son haberler kardan dondurması. Mavi çay faydalı. Mor çay faydalı. İneğin Renkli Dünyası oldu. Mavi kelebek çayı faydalısı.
Süper kahraman gücü de.
Bulmaca çözmek mi?
Kesinlikle.
Ben de tam diyordum ki bumerangım aşırı havalı. Yeni bir numara deniyorum, baksana.
Ha? Hey, onlar benim de. Ama etkileyici.